Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Ee, sadece e, bilgi verirken konuşmayacağım. Yani böyle yeni metin belgesine bilgileri yazacağım. Bu sefer bu, bu da bir bilgi. Size ideal bir klasör yapımı göstereceğim. İdeal klasör yapımı. Yani böyle sekiz dakika falan sürer. Yani benim tahminim. Şimdi önce e, klasörümüzü yapacağız. Klasör. Böyle adını ne yapsak? Heh, Yusuf'la bilgi yapalım. Ee, yeniden adlandır. Yusuf'la Bilgi. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Ben içine bazı fotoğraflar atmak istiyorum ama bu fotoğraflar öyle her yere karışmamalı. Bunun içine bir klasör daha. Foto galeri diyeyim. Foto galeri. Buna istediğim her fotoğrafı atabilirim. Onu da yaparım. Hmm. Yani foto galeri yaptık. Şimdi olmazsa olmaz. Ya, siz Microsoft Word'da koyabilirsiniz ama benim Yandex Browser falan falan olmuş. Ben metin belgesi yapacağım. İşte met-, yeni metin belgesi. Ee, bunun içine yapabilirsiniz. Şimdi foto galeriye fotoğraflar şey yapacağım. Videoya kaldığımız yerden devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. İşte böyle bir şey yaptım. Ee, böyle bilgiler yazabilirim. Yani WordPad falan filan koy-, koyabilirim. Ee, en ideal klasör yapımı işte böyle belgeler. İstediğiniz kadar belge koyabilirsiniz. Yani foto galeri e, falan bir sürü fotoğraf, fotoğraflı bilgi de verebilirsiniz. Ben şimdilik e, bunu attım. Yeni, mel-, yeni metin belgesi şöyle, başka ne yapabilirim? Böyle kişiliğinizi şey yapmak için. Hmm. Bu ha Yusuf Gökhan. Tamam. Yusuf'la Bilgi. Yusuf takma adım. Takma adım. Hmm, e-postamızı yazalım. Aslında bu değil lan. Hı.
Yani bu. Ee, tamam dedim. İşte böyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani yani e, yani şirketlerde böyle e-postadan size e-posta gönderebilir. Yani bir patronunuz falan böyle bilgisayarlara falan işte böyle iyi. E, bunu bunun içine isterseniz ah, kendi kendine sekme açıyor. Bunun içine isterseniz video galeri klasörü de açın. Yani WordPad, yani Microsoft Word de koyun, Excel de koyun. İstediğinizi koyun yani. Microsoft şeylerinden de koyun. Şöyle B M P file ne lan? Şöyle kişi dosyası. Böyle bir şey. Kişi dosyası da koyabilirsiniz. İşte böyle bir şey. Yani bilgileriniz karışmaz. Hatta şöyle bir yol bile var. Klasör. Şöyle adını değiştir. Bunun adını değiştir. Geri zekalı. Metin belgeleri. Metin belgeleri. Şöyle bir şey yaptık. İş. Bu kalsın. Yani foto galeri istediğinizi koyun. Ee, ben bunu koydum şimdilik. Yani slide gösterisi de yapabilen bilgilerle. Bakalım. Yani böyle metin belgeleri, böyle Word, Microsoft, Microsoft, şöyle Microsoft e, dosyalarını koyabilirsiniz. Mesela Excel, Word falan. Böyle bu kişilik de böyle işte böyle bir klasör oluşturduk. Video galeri de isterseniz yükleyebilirsiniz. Videoları bilgisayarınıza indirip. Ama ben video indirmeyeceğim. Video galeriyi şöyle yapayım süs olarak. Siz isterseniz video galeri, video galeri, yani istediğiniz videolar buradan ulaşabilirsiniz. Güzel bir ideal klasör yapımını gösterdim. sekiz dakika olmuş, beş dakika olmuş. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın.